Teslimiyet, selime fiilinden gelir. Boyun eğmek, her durum ve şartta teslim olmak ve selamete çıkmak demektir. İslam teslimiyet dinidir. Müslüman da alemlerin Rabbi Allah'a teslim olan kişi demektir. İnsan Allah'a kul olmak için yaratılmıştır ve bu kulluğun özünü insanın Rabbine karşı iman ve teslimiyeti oluşturur. Madem ki Allah insanın yaratıcısıdır, her türlü rızkını verendir, kullarına karşı şefkatli, merhametlidir ve her şeyi en iyi O bilmektedir. O halde insan için en doğru ve akıllı yol Allah Azze ve Celle'ye teslim olmaktır. Kulun mahlukatı tefekkür edip marifetullah'a ulaşması Allah'a teslimiyet göstermesini kolaylaştırır. Allah kulunun kendisinden başkasına boyun eğmesini asla istemez. Mümin bir erkek ve kadın için Allah ve Resulü bir işte hüküm verdiği zaman artık onların teslimiyetten başka hiçbir tercih hakkı yoktur.
Allah Azze ve Celle bize teslimiyet örnekleri veriyor Kur'an'da. Hazreti İbrahim teslimiyetin zirve örneğidir. Ve izibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin feetemmehun. Rabbi bir zamanlar İbrahim'i bir takım imtihanlara soktu. İmtihanları tamamlayınca, yani imtihanlardan geçince, Kâle inni ca'iluke linnâsi imâmâ. Dedi ki seni insanlara imam yapacağım. Hazreti İbrahim olsan imtihanlardan geçmeden imam olamazsın. Hazreti İbrahim bile imtihanlara sokuldu. Teslimiyet imtihanlarına sokuldu. Teslimiyet itaatten çok daha yüksek bir makam.
İtaatle insan santim santim yükselir. Teslimiyetle insan kilometre kilometre yükselir. Bir gün teslimiyet göstermeniz gereken bir an olur. İşte o an yükselmenin anıdır. O anı değerlendirecek ve teslimiyet gösterebileceksiniz. Cennet sürprizdir. Bir gün teslimiyet gösterirsin bir meselede, Allah Azze ve Celle bütün günahlarını bağışlar o teslimiyetinin hürmetine. Bir bakmışsın ki bağışlanmışsın.
Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Siz de yalnızca Allah'ın hükmettiği bir dünya istiyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.